Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Bu okumuş olduğum salat-ı şerifenin sevabını bütün melekler kitapla, kitap olsalar kıymet kadar yazamazlar. Yazsalar tam yazamazlar. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a yedi kat yer, yedi kat gök terazinin bir kefesine konsa, tevhid kelimesi olan la ilahe illallah terazinin bir kefesine konsa, tevhid kelimesi ağır gelir buyurdu. Bismillah. Levh-i Mahfuz'a yazıldı. Adem Aleyhisselam'a indirildi. Okuyanlar kurtuldu. Biz de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik nafile ibadet sevabı alalım. Yedi kat gökte melekler, üstündeki melekler Besmele okumaya devam ederler. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik nafile ibadet sevabı alalım. Her kim besmele okur, sıkıntıdan kurtulur, manen zengin olur. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik ibadet sevabı alalım. İbrahim Aleyhisselam mancınığa kondu. Besmele'yi okudu. Ateş gül bahçesi oldu. Biz de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik nafile ibadet sevabı alalım. Firavun Musa Aleyhisselam'a düşman oldu. Öldürmeye kasteyledi. Besmele'yi çekip kurtuldu. Biz de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik ibadet sevabı alalım. Süleyman Aleyhisselam Besmele'yi okudu. Kime okuduysa kendine bağlandı. Besmele ile padişahları yendi. Biz de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik ibadet sevap alalım. Besmele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okudu. Manen ona yardım geldi. Mekke'yi fethetmek nasip oldu. Biz de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik ibadet sev sevabı alalım. Gönülden besmele çekenler kurtulur. Kimin defterinde sekiz yüz besmele bulunur. Cehennemden kurtulur, cennette bulunur. Biz de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz sene ibadet sevabı alalım. Her işte besmele çekelim, günahları silelim. Şeytanın belini bizler kıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik ibadet sevabı alalım.
Her kim besmele okur, cennet onu çağırır. Cennete girmek ona vacip olur. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz sene ibadet sevabı alalım. Her işte besmele ile başlayalım. Günahları silelim. Amel defterini sevapla dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. yedi yüz senelik ibadet sevabı alalım. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.